Musicmozhii sayfasına hoş geldiniz. Merhaba, bugün müzik dolu bir maceraya çıkıyoruz. Hazırsanız ritimlerin ve notların dünyasında kaybolmaya başlayalım. Ritimleri öğrenmek renkli notlar sayesinde çok eğlenceli. Hadi birlikte ritim tutmaya başlayalım. Her enstrüman bir hikaye anlatır. Hangi enstrüman seni en çok heyecanlandırıyor? Dikkatli olun, müziğin büyüsü buraya geliyor. Bu melodiyi yakalayabiliyor musun? Ellerimizi kullanarak müzik yapalım. Nota ve el işaretleriyle öğretmek çok eğlenceli. Gitar mı, davul mu yoksa flüt mü? Hadi enstrümanların dünyasını keşfedelim. Piyano tuşlarında kaybolsak nasıl olur? Gel birlikte çalalım. Birlikte çalmanın ne kadar keyifli olduğunu hiç düşündün mü? Mini orkestramıza hoş geldiniz. Ritimleri gözlerimizi kapatıp bu sesleri hissetmeye deneyelim. Ritim kalbimizin atışıdır. Sen de benimle birlikte ayaklarını çırp. Müzik sadece nota değil, aynı zamanda dostluk ve mutluluktur. Müzikle eğlenelim. Bu notların her biri bir macera, her biri bir hikayedir. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Kendi ritminizi yaratmaya ne dersin? Sadece hayal gücünüzü kullanın. Belirli bir enstrüman seçmeden önce tüm güzellikleri keşfedelim. Hangi ses seni çok çekiyor? Unutma, her müzisyen önce bir öğrenci olur. Sabırlı ol ve öğrenmeye devam et. En sevdiğin enstrümanı seçme zamanı. Hangisi senin kalbine hitap ediyor? Müzik herkesin kalbinde bir sihir taşır. Hadi bu sihiri birlikte hissedelim. Müzik güzellikleri paylaşmak demektir. Bu keyfi arkadaşlarımla paylaşmayı unutma. Şimdi kendi müziğini bulmanın zamanı. Herkes müzisyen olabilir, sen de ol.